Kayseriolay.com Kayseri'nin haber merkezi.
Geçici damar tıkanıklıklarıdır aslında bunlar. Kısa süreli, kendiliğinden ortadan kalkan felçlere diyoruz biz geçici ataklar diye. Bunlar aslında kalıcı felçlerin öncül bulgularıdır. O yüzden uyarıcı felçler olarak da adlandırılabilir. Bu hastalarda, geçici atak yaşayan hastaların %30-45'i bir yıl içerisinde kalıcı felçlerle karşılaşır. Bu nedenle hasta bunu hissettiği andan itibaren hastaneye başvurması, acil tedavi başlanması kalıcı felçlerin önüne geçmektedir. Geçici ataklar aslında felç halinde yaşadığımız semptomların 24 saatten kısa süren formları. Bunlar neler olabilir? Tek taraflı yüzde, kolda veya bacakta uyuşma, karıncalanma hissi olabilir. Motor kuvvet kayıpları olabilir. Konuşamama, konuşmada ani duraklamalar, ağızda geveleme tarzında konuşma olabilir. Ani gelişen tek taraflı veya iki taraflı görme kaybı olabilir. Görmede bulanıklık, çift görme yine bu benzer semptomlardandır. Bunun dışında denge bozuklukları, baş dönmeleri de sebebi bulunamadığında aslında geçici ataklara işaret edebilir. Peki bu geçici ataklar neden oluyor? Beyne kan akışının azaldığı durumlarda ortaya çıkar. Beyne kan akışı kalpten pıhtı atması durumunda ya da kolesterol plakları tarafından damarların tıkanması durumunda ortaya çıkabilir. Bu nedenle hastalara mutlaka beyne giden damarları kontrol eden bir ultrason, damarlarda kolesterol plakları oluşturabilecek şeker, tansiyon, kolesterol hastalığı gibi bir hastalık var mı altta yatan, bunu mutlaka tarıyoruz. Kalpte duvar hareket bozuklukları, ritim bozuklukları yine beyne pıhtı atmaya sebep olabiliyor ve damar tıkanıklığı oluşturabiliyor. Bu nedenle ayrıntılı bir kalp muayenesi de mutlaka yapıyoruz. Altta yatan nedeni saptayarak bu hastalarda geçici atakları tedavi ederek kalıcı bir felç atağı gelişmesini önlüyoruz. Bu bahsettiğim tek taraflı kol bacak güçsüzlükleri, uyuşuklukları, görmede bozulma, konuşmada bozulma ya da dengesizlik, baş dönmesi atakları yaşayan hastalar mutlaka şikayetleri erken başlayan dönemde bir nöroloji uzmanına görülmeli, kalıcı ataklarının önüne bu şekilde geçmeliyiz.
Kayseriolay.com Kayseri'nin haber merkezi.